Sen ne diyordun? Diyordun bizde kasa kasa. Ha bizde de basa basa.
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirimiz. Ha? Birimiz hepimiz hepimiz biriz. Kirliyiz ama kir değiliz.
Hadi be. Hadi be. Kız, kız kızı bas. Bas ulan gazı. Arkadaşlar bu oyunun adı Traffic Rider. Çok severim bu oyunu. Bu oyunu ben baştan sona bitirmiştim. En pahalı motor 1 milyon dolarlık motor dahi almıştım. Sırf YouTube'a böyle ne bileyim baştan başladığım için motor oyunumu da baştan başlamak istedim. İnsanlar böyle şey gibi başlamasın, biliyor musun? Motorun sesi de güzel ha. Bas gaza. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Yollar seni hiç durma. Bak korna sesi geliyor ya, o ekran kendisi yapıyor.
С тобою я не одинок. Тобой живу, тобой дышу.
Ta ananı iğne deliğinden çıkaracaktım.